Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz dostlar. Ben Kaan. Kanalımda belgesel tadında güvercin videoları çekiyorum. Burada gördüğünüz gibi yavrularımın hepsi burada. Tek soy tek kan beslemeye özen gösteriyorum. Arada bir deneme kuşlarım oluyor. Onları deniyorum falan. Mesela şu Half-Sider'ların yavrusu. Bakın bugün indirdik dostlar onu. Yaklaşık iki gündür eh, gökyüzünden gelemiyordu. Bugün artık indi. Ve kuyruklarında çatal yaptım dostlar. Şimdi sizlere göstereceğim. Bir de onu hazır yem yememişken bir de kaldıralım. Biraz daha gevşesin, taklayı azaltsın diye kuyruklarını şey yaptık. Çatal yaptık. Ona rağmen bakın çok esniyor havada. Bir de bir iki gündür dışarıda diye biraz halsiz kalmış. Onlara bakın şimdi öğünlük olarak bu kadar güvercine öğün olarak şu kadar yem veriyorum dostlar. Hizasını da göstereyim. Bunlara bugün böyle bir diyet programı uygulayacağım. Artık tüy döneminden yavaş yavaş çıkıyoruz. Şu anda yerde biraz e, darı var. Darı yiyorlar tüy döneminde oldukları için. Az bir şey darı verdim. Birazcık da buğday vereceğim şimdi. Yemi nasıl veriyorsunuz? Her videomda söylüyorum. Bakın yemi direkt böyle burada mesela bu kadar yem var. Hepsini dökmüyoruz dostlar. Parti parti atıyoruz. Mesela şöyle bir parti attım. Biraz bir orada yığılma olacak. Bir parti daha atıyorum. Görmeyenler var. Onlar da ikinci partiden yesinler diye. Böyle böyle yemi bitireceğiz. Yemin hepsini aynı anda verirsek kuşlar biraz şey yapar. Terbiyesiz alışır. Biz de bunu, bu durumu istemediğimiz için yine terbiyeyi yemle veriyoruz dostlar. Hayvanlar bilsin ki ben buradayken yemi ben veriyorum. Hayvan ona göre sefere gelsin, ayarlasın. Çünkü yerimiz zor. İki bina arası. Yani bunu ayarlamak bayağı bir vakit, bayağı bir tecrübe, bayağı bir zaman gerektiriyor. Yani yıllanmış birisi olmanız gerekiyor. Bir de kuşlarınızın iyi olması gerekiyor. Ben çok paralar harcadım soyu tutturabilmek için. Bakalım. Nasibimizde ne varsa onu yaşıyoruz her sene. Bakın. Görüyorsunuz yavrulardaki uçma isteğini, o heyecanı. Bir de bu şekilde yem verirseniz kuşlarınızın sağlıklı mı, sağlıksız mı onu da görürsünüz. Şöyle hepsi eşit şekilde yiyecek. Ardından çok fazla dışarıda gezdirmeden bir on dakika on beş dakika yayıldıktan sonra kuşları, uçum, uçum kuşlarınızı içeriye alıyorsunuz. Niye? Çünkü hevesli olsunlar dışarıya çıkartmanıza. Kapıyı açtım mı kümesin içerisinde yatmasınlar dostlar. Şimdi bunlar burada yemlerini yesinler. Bir on dakika on beş dakika takılsınlar. Biz de şurada damızlıklarımızı kontrol edelim. Yavrularımıza bakalım. Yumurtalarımız ne alemde onlara bakalım. Tek tek kümeslerimizi inceleyelim.
Bunların ikisi yumurtaya yatmış. Yumurta çıkmış mı? Yok. Yumurtalar duruyor. Suları biraz azalmış. Sizlere bir su takviyesi yapalım. Ay, döktük suyu da. Şunlar kendini öldürüyor dışarıya çıkacağız diye. Onlara biraz yem getirelim. Büyük ihtimal yavrularından dolayıdır. Bunlar yemi yesinler. Sularını dün tazelemiştim o takımın. Bakalım. Bunların bebekleri de gayet iyi, sağlıklı. İki tane bebeğimiz var. Bunun ağzının kenarı biraz bok olmuş. Alalım. Ay maşallah. Tamam. Gene size biraz da yem vereyim. Dün şunun kanatlarını makasladım dostlar. Çok deli uçarsa indiremem bir daha diye. Şöyle. Dur lan, karnına batacak şimdi demir. Gel yiyeyim bakayım. Nasıl yiyorlar? Felaket yiyorlar. <laughs> Hadi siz keyfinize bakın. Biz de diğer kuşları inceleyelim. Dün Instagram'da arkadaşlar şunların yumurtalarını sahiplendiriyorum diye paylaştım. Bakın ikinci yumurtayı da atmışlar. Hmm, şu, şu, şu ikinci yumurtaları. Bakın baba acayip tüyde kafada. O yüzden bunları bir on sekiz gün yirmi gün dinlendireceğim. Sahte yumurta koydum altlarına. Şu da gerçek yumurtası. Sahiplendirdim yumurtaları dostlar. Büyük ihtimal Sakarya'ya gidecek. Bir sıkıntı olmazsa. Şurada saklıyoruz ikisini de. Bakın daha taze taze yumurtalar çıktı. Şöyle üstlerini de örteyim. Yumurtalar orada, bir kap yapacağım onlara. Onları da göndereceğim. Yavruların hepsi orada. Burada da ne olacak? Burada kırılgan yavrularımız var yani böyle. Burada da minnak yavrularımız var. Bunları damızlıklarla çıkartacağım dostlar. Bakayım bir, iki, üç, dört, beş tane de yavrumuz burada var. beş altı taneymiş. Bir tane de şurada bebeğimiz var daha minnak. Şurada. Gördüğünüz gibi tayfa böyle dostlar. Maşallahları var kuşların. Bu şekilde şuradaki şurada bir e, dışkı yığılması gördüm dostlar. Acaba dedim kuşlardan birkaç tanesi dışarıda mı kaldı? Yumurtlayacak var mı burada? Yok. Bu koca kümeste dostlar, bakın kümesin içerisini göstereyim size iç dizaynını. Şöyle üçlü bir yuva var şurada. Şurada bir yuva setimiz var. Bunları değiştireceğim yakın bir zamanda. İç dizaynı yapacağım ama elime tahta geçmesini bekliyorum. Tahtaya da para vermek istemiyorum. Çünkü çok pahalı arkadaşlar. Tahta gereksiz pahalı.
Şurada bakın mesela şunu da ben yapmıştım. Çok güzel olmuştu. Şurada şunu da ben yaptım bu seriyi. Şunlar yumurtlamış mı? Yok. Boş. Şunu falan değiştirmeyi düşünüyorum. Şurayı değiştirmeyi düşünüyorum komple. Bu arayüzü komple değiştirmeyi düşünüyorum. Bakalım. Hatta şu tünekleri falan sökeceğim yani. Şunlar falan çok kötü oldu artık, eskidi. Yeni bir arayüz yapmayı düşünüyorum buraya. Hatta belki de burayı bölerim dostlar. Şu taraf beyazlara ayırırım. Şu taraf şeylere ayırırım. Araplara ayırırım. Ya da komple buradakilerin hepsini götürürüm. Buraya sadece yavruları koyarım. Bilmiyorum. Canım ne isterse onu yapıyorum. Kafama göreyim yani. Anladığınız üzere. Şimdi şu yavrular bir yemlerini yesinler. Ondan sonra biraz daha şımartalım yavruları. Nasıl uçuşlar? Bakın şu da yeni, yeni teke düşecek. Kanatlarında eksiklikler var. Erkek çok güzel oynuyor dostlar. Birkaç seferini izlemek nasip oldu. Ondan sonra tüye girdiğinden dolayı çok fazla uçurmuyorum. Arada bir nefeslendirmek için kaldırıyorum. Bir iki sefer yaptırıp hemen zorluyorum. Pırıltı ver, pırıltı ver, indiriyorum. Bakalım son kanatlarını bakın görüyorsunuz. Şuradan çıkmaları var. Bu çıkmaları tamamladıktan sonra çok güzel bir kuş olacağını düşünüyorum. Gökte yayılıyor. Güzel, bakın şu yavru falan felaket. Çok iyi olacak. Kuşların çoğu tüyde zaten. Mesela şu ağır tüye girdi. Kalk bakayım bir. Kalkamıyor bile yerinden. Şu da. Ha, zor uçuyorlar. Tüy canlarını yakıyor çünkü dostlar. Bak şuna bak. Tüyde olanlar zor uçuyor. Şuna bakalım. Bakın bu esnek biraz. Diğer yavrulardan şey. O da tüyde ama kafa tüyünde. Tüyü atlat, tüy, tüy döneminde uçurmayacaksınız. Şu anda tam tüy dönemi. Aslında Temmuz ayında giriyor çoğu kuş. Benim kuşlar şu zamanda giriyor dostlar tüy dönemine. Şimdi girdiğinden dolayı pek e, tat vermiyor açıkçası uçumlar. Önceden ne güzeldi, buraya oturuyordum, çayımı çorbamı alıyordum, uçumlar güzeldi. Ama şimdi tüy döneminde olduklarından dolayı fazla hayvanlar uçmak istemiyor. Zaten yeni büyüyen yavrularımız var, onlardan da katarız. Bir şekilde bir şeyler yaparız. Hallederiz diye düşünüyorum. Bakalım. Bugün bir e, resim çekme günü yapacağım. Kuşların güzel resimlerini falan çekeceğim. Şunun baş kanatlarını bekliyorum. Baş kanatları gelmedi, daha uçuracağım. Nasıl tok sesli kanat seslerini duyuyor musunuz dostlar?
Büyük ihtimal erkek bir kuş. Şu. Şu beyaz çok güzel uçmaya başladı. Beni acayip şoklara sokuyor arkadaşlar. Hiç beklemiyordum o kuştan o performansı. Yani bu beyaz biliyorsunuz deneme. E, üretimhanedeki alaların yavrusu şu. Şu da üretimhanedeki alaların yavrusu. Bu üst yuva kardeşi şunun. Şu da alt yuva kardeşi. Deli gibi taşıyorlar. <clears throat> Sindirim sistemlerini aşırı derecede çalıştırırlar taşlık bölgelerini. Biliyorsunuz kuşlar yedikleri yemi öğütebilmesi için taş yemeleri gerekiyor. Ben de gerekli ihtiyaçlarını buraya sağlıyorum. Gerek toprak olsun gerek taş olsun. Minerallerini önlerinden eksik etmiyorum. Damızlıkları çıkardığım zaman yem olarak da şunu kullanıyoruz dostlar. Bakın burada darı var. Darıdan veriyorum. Papağanı merak edenler için de papağan da şu anda içeride arkadaşlar. Havalar biraz serinledi. O yüzden papağanı pek dışarıya çıkartmıyorum. Hatta belki de papağanı üretimhaneye bile götürebilirim. Belli olmaz. Duruma göre. Şu alaya bakın şimdi dostlar. Alayı size uçuracağım. Bakın. Bu yavru çok garip uçuyor. Dün yere düştü bu. Kedi yiyecekti. Neredeyse. Özellikle e, şu yanar döner yavrularda da çok heves var. Bakalım. İşte bir buradan şeyi bekliyorum şimdi. Şöyle bir uçuracağım hepsini. Ondan sonra buradan bir sürü oluşturacağım duruma göre. Kim ne kadar uçuyorsa. Ama şu <laughs> beyazın seviyesine hiçbir yavru çıkamaz daha. Beyaz acayip seviye atladı. Eke kuşlarla birlikte saatlerce uçabiliyor. Nefes konusunda hiçbir problemi yok. Çatıya da atmıyor uzun süre uçtuğu zaman. Onu test ettik yani. Çatı olayını e, ilk başlarda çok böyle şeydi. Zor bir kuştu. Ama onu e, zorlaya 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 nefesini açtık, güçlendirdik. Hiçbir problemimiz kalmadı. Besledik besledik. Heh, bir tane de beyaz takkalımız var bakın beyazlardan. Bu beyazı da uçuracağım dostlar. Bir tane de üretimhanede büyüyor. Bakın kanat sesi falan çok güzel. Pek de zorlamak istemiyorum aşağı düşer diye. Kediler var. Şurada belki de yatıyordur kediler, bakalım bir. Şuralarda yatıyorlar dostlar, şu bahçenin içinde. Dün yavru işte ala düştü, az daha kedi alıyordu, son anda kurtardık. Evet. Mevzular böyle dostlar. Artık şundan da korkmuyorlar. Ama şurada poşetim var. Bir çıkartırsam yerde kuş kalmaz. <laughs> Neyse dostlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmişsinizdir zaten. Beğenin demeye gerek yok. Katıl butonundan da bana destek olursanız çok çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.